Evet, melekler için yaptığım tablet yem. Tamamen kendi üretimim. İçinde yumurta var, ıspanak var, galeta unu var.
Altını değiştirip zaten karnı tok.
Evet, böyle. Bu hap kaplarını şöyle şey olarak kullandım bunları. İçine koymak için. Şöyle güzel de oldu. Kaloriferin üzerinde kuruttum. Bunları içine doldurduğumda
Baban niye öksürüyor?
şeyler daha sıvıydı. Şöyle güzel kurudular. Balıklara normalde un şeklinde de verdim, yediler. Şimdi tablet şeklinde yaptım. Şöyle. Güzel oldu yani. Bir de böyle deneyeceğim bakalım. Evet.